Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Tabi yaratıcılık modunda. Diğer videoda da e, normal normal e, oynayabiliriz. Yani yaratıcılık modunda değil. Bekleyin. Ayarlar. Sesi nasıl kısılıyor? Ses kısmak yok değil mi? Ah be. Ses kısmak yoktu. Neyse. Hayır ya. Sesi ses. Ha. Ana sıfır. Müzik sıfır. Sıfır. Neyse böyle oldu herhalde. Evet arkadaşlar böyle oldu. Mesela bir şeyi kırarken ses çıkıyor mu? Tamam çıkmıyor. Evet arkadaşlar böyle bir yerimiz var. Şimdi buraya kayak mı kayık mı neyse kayık yazalım. Kayık kayak kayak. Yok, hiçbir şey çıkmıyor. Ondan biz kendimiz bulacağız. Tekne yazalım. Tek. Heh. Normal tekne. Evet, şimdi bunu buraya koyalım. Tekneyi bil diyelim. Oo, çok hızlı. Uhu. Hayır. Dur, dur. Ya ya hayır. Kontrol edemiyorum. Bekleyin. Ya kontrol edemiyorum. Yardım. Yardım edin. Yardım edin. Neyse çıkalım da. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bekleyin, onu yapacağım şimdi. Buza lav dökersek ne olur? Soğuğa sıcak döktük, erimesi gerek. Erimiyor. Şuraya girersek ne olur? Aa bak buzun altındayız. Oho, buzun altındayız. Evet arkadaşlar. Şimdi ev yapacağız. Acaba şeyin içine mi yapsak? Denizin. Buraları biraz kirlettik. Ondan başka yere gidelim. Oğlum ormanı yaktık. Neyse. Buradan uzaklaşalım biraz.
Burada niye böyle bir yer var? Ama bunu ben yapmadım. Neden? Nedeni?
Evin
Gerçekten bunu ben yapmadım. Neden acaba böyle oldu?
diyorum ki e, böbrekler zaten kangren oldu.
Bence buralar güzel diyeceğim. Ama arkamızda yine lav. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Şeyde sahur.
Havuzun içine yapsak çok çok zor ama yine de yapalım.
Ben hangisini sahura sığdırıyorum?
Bir tane YouTuber'dan görmüştüm, havuzun içine yapıyordu. Denizi.
İftara.
Şimdi şöyle açalım. Evet, havuzun içindeyiz şu anda.
E, gündüz ilacını
En altlara doğru. Ha, şura güzel.
sen okuldan aldın gel.
Evet, şura güzel arkadaşlar. Ee,
Ben Allah görür.
evet.
Sen o çocukları ben kendim yiyeyim.
Evet, buralar güzel. Tabii bu e, olacağını düşünmüyorum ama yine de deniyoruz. Denemekten zarar gelmez.
Aman. Yok şimdiye daha tam iyisini aldım desem yalan.
Evet.
Burayı daha bilmiyorum. Orada tamam. yüz seksene de var. Taşın Ramazan geldi.
Aa, kar.
yüz seksen iki yüz olmuş. yüz elli olan e, yüz seksen olmuş.
Ee, şimdi cam yazalım. Cam.
Vardı yüz lira olan ama teneke şey yok.
Cam lazım.
Yani orada bakın tadına
Hatta mavi cam olsun.
orada hep ala ala ben orada şey yok.
Şöyle.
Alınca aldıklarında iki yüz, tabii şimdi fiyatlar artmıştır.
Şöyle yaptık.
Zeytinci, peynirci
Ama ama biz hala e, denizin içindeyiz. Nedeni ise üstümüz kapalı değil. Üstümüzü kapatmamız gerek. Şöyle.
En son şey.
Kapatalım.
yüz elliye de vardı. Ama şimdi Ramazan üstü
Şöyle kapatacağız da.
yüz seksen olan iki yüzü geçmiştir. yüz elli olan yüze yakın olmuş.
Olmadı. Bekleyin, şuraları da kapatalım.
Sokakta geçerken diyorum ki az artık diyorum az yiyen belli olmuyor.
Ee, kova yazalım. Kova.
Zayıf. Binde bir kilolu
Kova. Kova yazdım. Kova.
ev hanımlarına
Ha, boş, sadece kova. Boş kova.
Onu ben de çok görüyorum onu.
Bu, bunları alalım mı?
Eyüp'te bir görüyorum tosun gibiler.
Diyeceğim de. Alınmıyor ki.
ya da kiloyu gerçek yerleşmiş
Yerleşmiş veremi o da var.
Bir de
Yaşlılarda da kilolular var.
Aa, nasıl ya?
Diyorum ki sizde kilo verin.
Bakın burada böyle durdu. Ee, biz burayı kapatmadık mı? Nereden geliyor bu?
hareket, orada bereket. Nerede hareket, orada bereket.
Nasıl ya?
Şimdi gençler yok.
Ya bekleyin, ben bir şey anlamadım. Şunu kapat. Şunu kapattık.
Tayyip milleti zayıflattı yani sağ ol.
Buralara bunları koyalım.
Sen bana anne biraz şey dikkat et yemeğe değil.
Bekle. Ah, su gitti.
E şimdi böyle ye ye deyin, ben anlamadım.
Ya hayır ya.
Ama sabah kahvaltını yedim.
Belki sen demeyle mi yiyorsun?
Akşam yemeğini yedim. Anne. Sabaha yedim. Niye? Ekmeğe, ekmeğe banmadan bunların hepsi
Oldu mu? Bence oldu. Ya tam olmuştu şimdi.
İnsanlar
Hayır ya.
eve gelen neredeyse
Heh, tamam oldu.
Leyla da bana demişti ya evinde
binde bir, binde bir şey evde hani
Evet, yapmayı başardık nasılsa.
ondan sonra
Ha, yapamaymışız. Ha, yaptık arkadaşlar. Böyle bir yer oldu. Bence güzel olmaya başladı. Şimdi şöyle.
annem belki bir şey
Burayı böyle yapalım. Biraz büyüteceğiz tabii.
ya aman sanki ekmek
Neden küçük olsun ki ev?
soğan yiyor. Mevsimi değil.
Vallahi hayatımda ilk defa başarılı oldum bu, bu ev yaparken. Çok da güzel oldu ya. Vallahi.
neden onu bilemiyorum.
Ben bu kadar güzel yapacağımı beklemiyordum. Evet, gerçekten bu kadar güzel olduğunu beklemiyordum. Neyse, bence şöyle kıralım şuraları da. Evet, şöyle kıralım. Evet, burayı da kıralım. Böyle.
Hele yağ yağ
Evet, güzel oldu.
Beş kere de. Gel kurban olurum gel.
Büyük mü yaptık sanki biraz?
Seni kim dövdü? Nebi daha yanına gelmeden ellerini bana böyle bir at.
Şaka şaka. Küçük yaptık.
Cız cız.
Anam orayı kim yaptı? Babana utandırdı.
Evet.
Cız bak.
Dedim ki oğlum dedim hepsini sen hazırlı dedim.
Arkadaşlar böyle güzel oldu bura.
Baban baktım ki yekini yapmaya.
Bura güzel oldu.
Bana
Şimdi.
He he. Gelişme mi var, gidişme mi var?
Anne evine az olsa şey olsa ben var ya
Evet, böyle oldu. Hatta burada deniz de var. Güzel olur.
memnun olurum.
Deniz manzaralı ev. Deniz manzaralı ev yanlış. Ee, denizin içi doğru.
Yani. Benim, benim, benim dedim işte akşamda
Evet, bence bunu, bunu da yaparsak yetecek. Evet, bence böyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ev yapma malzemelerini alalım. Alalım. Şimdi şöyle girelim. Ben hemen ev malzemelerini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz bir şey aldım.
Ama niye acaba?
Evin aydınlanması için buraları ışık koyacağım arkadaşlar.
Aa ben
Ya yere kar geldi. Evet.
Şey
Şöyle ışık koyduk.
Feride değil yani, biliyor.
Bence çok güzel oldu bura.
Duymadın, anladım ben.
Işık.
Ben seni
Şimdi şöyle iki yerden de ayıralım odaları.
Bunun hepsi var.
Şöyle.
Yani
Evet, ayırdık odaları. Burada ya, e, yatak odası olsun. Bence güzel oldu. Böyle meşaleler olsun. Biraz.
şunlardan iki tane, üç tane olsa
Evet, bence güzel oldu buralar. Burayı da şöyle koyalım. Sonra gelelim bunları çıkaralım. Burayı biraz kazalım. Buraya mutfak yapalım bence. Tezgah. Tez. Tezgah. Evet, tezgah burada. Alalım. Tezgahımızı buraya koyalım. Sonra ocağımızı alalım buradan. Ocak. Şubat. Ocağımızı aldık. Ocağımızı da şöyle buraya koyalım. Evet. Sonra buralarda da olsun. Evet. Bence güzel oldu bura. Hatta tezgaha ihtiyaç yok. Sadece fırın koyalım.
şey varmış yani para, para, para hastalığı var, bir de para harcama.
Evet. Oldu. Şimdi şöyle. Bence burası güzel oldu. Şimdi şöyle gelelim. Buradan alınacak bazı şeyler var. Mesela masa, çalışma masası. Çalışma masamızı alalım. Şöyle koyalım. E, buraya da koyalım. Kitaplık. Kitaplık alalım bir tane. Kitaplık. Kitaplığımızı da alalım. Şimdi kitaplığımızı böyle koyalım.
Hasan hastaydı.
Bekleyin, yanlış yaptı.
Ha götürsen ne yaparsın?
Kitaplığımızı böyle yapalım.
Ama
Diğer yere de yapalım aynısından. Ay.
Uyandı.
Aynısını diğerine de yapalım.
Sudenaz erken öğretmenin
Evet. Böyle yapalım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bence güzel bir yer yaptık. Ama en sonuna şöyle bir yer yapalım bence. Lavabo yapalım buraya.
toplantısı vardı öğretmenin. Sonra da toplantıdan erken bitmiş. Hatta demiş ki keşke çocukları çağırsaydım.
Evet.
Sonra da işte yarın okul var, tamam mı?
Şimdi şöyle.
Vardı ama toplantısı olduğundan iptal etti.
Labirent gibi oldu ama neyse.
Sudenaz yarın okul var. Bugün yoktu ama yarın var anne.
Ee,
Hocanın, hocanın toplantısı yüzünden anne bak.
sap böyle oldu.
Normal gitmezdi.
He, ben de yoruldum ya.
Onun
Neyse. Şimdi buraya ışıklandırma koyalım. Ya da bu meşaleler olmasın. Evet, oldu.
Arkadaşlarından gelmeyen geliyor mu okula?
Buraya şimdi ya biz bunu merdiven yazalım. Şunlardan almamız gerek.
Bahar bazen gel gelmiyor mu?
Pürüzü
Geliyor mu hep? Arada gelmiyor mu?
bunlar benziyor. Ondan bunları koyuyoruz biz. Evet, böyle. Sonra buraya neyse böyle kalsın. <laughs> Şakaydı. Evet, böyle oldu.
Alış kendine biraz
Ee, şimdi buraya da şöyle şey yapalım.
hafif öksürüğü var. Onun da var.
Ee,
Duydum bugün öksürdü.
dur.
O alırdı belki gitseydi.
Ya. Ya bize blok almamız gerek. Blok verin bana bize.
Ay senin kadar ne kadar büyük bu ay ya.
Evet.
Çok büyük.
Şöyle burayı kapatalım.
Boğazınızı alıp ölün ya.
Buraya kapı koyacağız. Keşke kapatmasaymışız orayı. Kapı koyalım. E, şu kapıdan koyalım.
Çocuklar var ya en
Evet. Kapıyı koyalım şöyle.
Tamam kızım ağzını alma ya. Her şeyi ağzınıza al.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? E, doğru, onu yapmadan e, bence video bitmesin. Şimdi şöyle. Çıkış da buradan. Bekleyin, yapamıyorum. Ya neyse, bir tane daha açalım o zaman. Fırın. <laughs> Fırın gözüküyor burada.
Evet. Ya ben niye böyle yaptım? Hayır, ben ne yapacağım şimdi? Heh, tamam.
Balık almış.
Şimdi devam edelim.
Sen, sen orada eşin bilmem nesi misin?
Ee,
Taş gibisin. Vallahi taş.
burayı ışıklandıralım.
Taş gibi.
Şimdi buradan da şey devam ettirelim.
Ben olsam o gün Müşide, kızım sen git de oğlanla git haydi madem arkadaşlar görme.
Üstümüzü açalım şimdi.
Ben ne edeceğim? Amanın bir atırı gideyim diye. Aman yarabbim.
Evet.
Yok şey işte Müşide gittiler ya bizle oturdular da akşamda.
Bura çıkış.
Bir saatten fazla da orada oturdular. Hemen şey dedi ki, ecik dedi Müşide'ye uğrayak dedi.
Neyse.
Alperlerle konuşuyor bu dedi, arkadaş dedi dedi. Ha tamam. Karı daha ondan daha şeyden önce ben olsam derim ki aman Merve.
Evet, burayı ışıklandırdık. Şurayı da yapalım.
Yok canım, ben senin de dediğin mi yani?
Yok yok ben yani işte şey etmem yani çok.
Evet, toprak gözü gözüktü burada.
İstemem yani. Al oğlum. Aha anne pıt pıt yaptı.
Aslında bu toprak değil ki.
Pıt pıt pıt.
E, neyse.
Yok ya senin demi, deyip dememen için demeyin.
Şimdi şöyle.
Karı yani şey. Heh.
Şimdi şurayı da ışık koyalım.
Acele kalsa ölecek karı.
Ya ne kadar da şey koyuyoruz.
Babasına da sekiz sene önce dedi adam, sekiz dokuz sene sonra önce.
Ha, toprağa geldik. Çıkışa yaklaştık ve bitti. Galiba. Bitmemiş. Neyse, devam edelim.
Alo.
Şöyle.
Aa şuralara kafaya
Bitecek galiba. Çok az kaldı.
Oğlum.
Hadi bitsin.
Sikimekin oğlum.
Evet arkadaşlar.
Kımat oğlum.
Ay ışık ışık lazım. Işık ışık ışık. Evet. Şimdi şöyle açalım. Bu tünelin sonu yok herhalde. Ben onu fark ettim.
Tay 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 tay.
Evet. Sonu yok herhalde ya. Vallahi sonu yok. Nerede ya? Bir toprak geliyor, bir toprak gidiyor, bir toprak geliyor, bir toprak. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Şuraya da şunu koyalım. Tamam, toprak gözüktü. Sonunda ya çıkabileceğiz.
Nereye kadar gelmişiz biz ya? Ama bekleyin. Buradan gitmeden önce nereden çıktık biz? Ha. Buradan çıktığımız için buraya şöyle bir şey yapacağız. Şöyle şurayı şöyle alalım. Ha. Şimdi burayı böyle yapacağız ki. Ay bekle. Yanlış yaptı. Böyle bir şeyle böyle yapacağız. Nedeni ise e, evimizi kaybetmeyelim diye böyle. Böyle uzun bir direk.
İki, üç.
Bizim ev nerede? Burada. Aa bak buradan girilmiyor. Bizim ev de burada.
Alo oğlum, alo.
O yüzden burayı da yapalım böyle.
Alo. Oğlum neredeymiş? Alo.
Evet.
Alo.
Bence güzel bir ev oldu.
Eşeğe gitme de şu telefonun borcuna bakabilir.
Biliyor musun? on dakika önce videonun sonuna geldik demiştim. yirminci dakikaya geldik.
Kağıtları şuraya koydum ben.
Evet arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu bence. Hatta aynı boyutta yapalım. Bekle. Oldu mu? Bence oldu. Hatta bakın böyle bir şey yapacağım şimdi. İzleyin. Böyle. <laughs> Bence güzel olur ya. Böyle. Böyle güzel oldu. iki, iki, bu. Evet böyle güzel oluyor. Böyle yapalım.
Ye. C, E, C, E. C, E, oğlum, C, E.
Ama aynı şeyde olmadı.
Tay durdu orada.
Neyse.
Bu da tay durdu bak, bu da tay.
Bakın aynı şekilde olmadı.
Tay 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 tay.
Aynı boyutta oldu da aynı şekilde olmadı maalesef. Neyse.
Aha. Aha. Tay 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 tay.
Bakın. Biraz daha buraya doğru yapsaymışız aslında oluyormuş da. <coughs> Neyse artık şöyle şöyle bir şey yapalım.
Heh.
Ne?
Evet, hatta gelin bazı yerleri de böyle yapalım ki şey olsun.
Çay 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 çay. Bak de bakayım.
Ha, böyle güzel olur bence. Evet. Böyle güzel oldu.
Ben burada gideceğim.
Evet, bu böyle.
Siz de geleceğiniz ben gidince.
Evet, böyle güzel oldu arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik.
Annenin he böyle böyle.
Gerçekten güzel oldu bu böyle.
Onu nereden öğrendi? Eşek karı!
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Merve. Kız gel hele belki
Bye. Bye. Abone olun. Aa! Aa!
Çok.